Evet sevgili Pro Elite League takipçileri, bugün yine bomba maçlarla tekrardan karşınızdayız. Bugün yanımızda Sivasspor E-Spor Menajeri sevgili Güngör Akbabaöz var. Güngör abi, yayınımıza hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Nasılsın Miraç'cığım?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Heyecan var mı heyecan? Bugün çok önemli maçlar var.
Evet, yani
Senin takımınızla ilgilendiren, zirveyi ilgilendiren çok önemli ve kritik maçlar var.
evet,
Bu arada sevgili Onur Online'da chatte sevgili Miraç ve Güngör başarılar demiş. Teşekkür edelim
teşekkür ederim.
ona da iyi dilekleri için. Evet abi, bugün hemen hızlıca yayında heyecanı görüyorum. Bir an önce konuya giriyorum. Öncelikle takımın lider. Bu haftaya kadar senden bir değerlendirme rica edeceğim Sivasspor adına.
Valla kendi adımıza ilk iki hafta hariç yani kusursuza yakın bir performans sergiledik. Bu haftaya kadar da iyi geldik. Zorlu bir maç. Yani Göztepe namağlup. Umarım zevkli bir mücadele olur. İyi oynayanın kazandığı bir maç olur. Elimizden geleni yapacağız kazanmak için. Takımdaki arkadaşlarla konuştuğumda savaşacağız dedi. Pes etmek yok. Felsefemiz bu. İnşallah güzel maç olur.
Şöyle puan durumunu da yansıttım bu arada ben ekrana. Şu an 31 puanla lig birincisiniz 12 haftalık periyotta. Oynayacağınız takımda ilk maç Göztepe ile bugün. Onlar da namağlup ligin ikinci sırasında 26 puanla fark alıyor. 26 puanla yer alıyor. 5 puanlık bir fark var. Yani bugün ilk ikinin maçı diyebiliriz ilk maç. Hemen istiyorsan abi senin takımının demeciyle geçelim.
Tamam.
Efe vermiş demeci. Buradan ona da söyleyeceğim bir şey var mı Efe için?
Efe bu sezon geldi takıma ve yani gösterdiği performans saha dışında olsun, saha içinde olsun gerçekten çok yardımcı oluyor bize. Kaptan arkadaşlarımızdan birisi oldu hemen. Sorumluluk almayı ve üstüne koyarak devam ediyor buna. Teşekkür ediyorum ona da.
Hemen demecini okuyalım sevgili Efe'nin. Ligde 10 maçlık bir galibiyet serimiz var. En yakın rakibimizle aramızda 5 puan fark var. Bu rakipte bugün karşılaşacağımız Göztepe Gaming. Ligin devresine girerken bugün kazanmak bize şampiyonluk yolunda çok büyük bir avantaj sağlayacak. Ligdeki neredeyse bütün takımları yendik. Bugün de kazanacağımıza inanıyoruz. Rakibimize başarılar dileriz demiş. Teşekkür ederim Efe'ye. Hemen Göztepe demecine geçelim.
Sevgili Kemal Fadır Acar, Göztepe'nin kaptanı. Bu sezonki kadronun da mimarı. Şu anda başarılı gidiyorlar bence. Öncelikle herkese selamlar ve iyi akşamlar diliyorum.
Evet.
Bu maç ligin zirvesini direkt etkileyecek olan maçlara çıkacağız. Bunun getirdiği sorumluluğun farkındayız. Hafta içinde buna yönelik konuşmalar ve tartışmalar yaptık. Bizim için oldukça zor ama izleyenler için seyri yüksek maçlar olacak. Umarım istediğimiz sonuçları alıp bizi destekleyen büyük Göztepe taraftarını mutlu edebiliriz. Herkese tekrardan iyi akşamlar dilerim demiş. Hemen Sivas'ın kadrosuyla başlayalım. Liderin kadrosuyla başlayalım. Burada da ben abi senden taktiksel değerlendirmelerini isteyeceğim. Rica edeceğim takımınla ilgili.
Hı hı.
Hemen sayalım. 3-5 3-4-1-2 dizilişiyle oynuyor lider Sivasspor bugün. Kalede Şahap Mert var. Sağ stoperde İhsan, sol stoperde Osman ve ortada Kubilay oynuyor. Orhan Kubilay oynuyor. Sağ kanatta Berat, solda Şahin, ortada Yüksel ve Cüneyt ikilisi, camda Emrah, forvette Yunus ve Osman Türk oynuyor.
Hı hı.
Abi ben sana şunu soracağım öncelikle. Berat biliyorsun orijini forvet olan bir oyuncu.
Hı hı.
Bu sezon sağ açığa onu monte ettiniz ve 3-5-2'nin sağında oynuyor.
Evet.
Sadece tek yönlü bir bölge de değil biliyorsun 3-5-2'nin sağı. Bu mevki değiştirme operasyonu hakkında söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet.
Ek olarak da ben taktiksel olarak bir değerlendirme bekliyorum bugünkü 11 ve takımın adına.
Hı hı. Yani Berat birçok bölgede oynayabiliyor hücum hattında. Forvet arkası da oynuyor, forvet de oynuyor. Kanatta da biz iyi performans gösterdiğini düşünüyoruz. Çünkü yani üst üste iki hafta haftanın takımına seçildi. Memnunuz Berat'tan da. Yani o da elinden geleni sahaya yansıtıyor. Kalitesini koyuyor sahaya. Taktiğe gelince de ligin ilk iki haftasından sonra bu taktiği oynamaya başladık. Her hafta üstüne koyarak ilerliyoruz. Yani bu taktikte bizim için en büyük avantaj az gol yememiz. Defans hattımız, üçlü savunmamız çok iyi işliyor. Oynayan arkadaşlar hakkını veriyorlar. Az gol yediğimiz için de yani bir
Bu arada abi sesinde kesilmeler oluyor ama internetini bir kontrol edebilir misin rica etsem?
Fenerbahçe maçı olsun.
Evet, ufak bir problem yaşadık Güngör abinin sesinde. Tekrardan bir bağlantı kuracağız birazdan kendisiyle. Hemen Göztepe'nin kadrosuyla devam edelim. Kalede Berke var bugün. Sağ stoperde Mert Aslan, solda Bakış ve forvette Kaptan Kemal Fadır Acar ve Halim ikilisini görüyoruz. Ortada Onur Şahiner, Furkan Kocagöz, Ata Aslan üçlüsü oynuyor. Camda Can Tuzcu ve forvette Tutku ve Melih var. Bugün Göztepe'nin de önemli gol silahı olarak ikisi öne çıkıyor. Onlar da 4-3-3 dizilişi gibi bir dizilişle karşımıza çıkacak bugün. Birazdan maçımız başlayacak. Şu an takımlarla iletişime geçiyorum bir yandan. Güngör abi sen geldin mi bu arada?
Benim sesim geliyor mu Miraç sana şu an?
Evet, geliyor. Geliyor abi, tamam.
Heh, tamam. Ben seni duyuyorum.
Ufak bir problem yaşadık sanırım. Senden kaynaklıydı anladığım kadarıyla internet.
Belki de olabilir, olabilir.
Aha. Evet, birazdan maçımız başlayacak abi. Ben takımlara da söylüyorum. İstiyorsan sen de ilet.
Hı hı.
Skor tahmini alayım abi takımın adına. <laughs> Düşüncen nedir?
Valla
Nasıl bir maç olur?
yani az gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Yani 1-0, 2-0 ya da 2-1 bu tarz biteceğini düşünüyorum. Yani hangi tarafın galip geleceğini söylemek zor. Yani az gollü maç olacak ama kimin kazanacağını maçta göreceğiz. Öyle söyleyeyim.
Bu arada ben şu an Göztepe'den aldım yayını abi. Bir yandan sen de sizin yayına bakabilirsin istiyorsan.
Hı hı.
Göztepe'den takip edersen eş zamanlı olur. Takımlara söylüyorum maça başlamalarını.
Tamam.
Ben de çok heyecanla bekliyorum. Ligin zirvesini çok yakından ilgilendiren bir maç. Bu arada chatten de kesinlikle yorumları bekliyorum. Şimdi hemen açmaya başladım. Chat'teki yorumları okumaya başlıyorum. Sivas 3-2 alacak demiş. Venüs Motovlog. Bir Sivas taraftarı. Takımını yalnız bırakmıyor chatte gördüğüm kadarıyla. 3-2'lik tahminde bulunmuş. Enes 0058 Enes 4-1 Sivas demiş. Ege 0102 Şabı olan kazanır demiş. Anıl'dan 3-0'lık Göztepe galibiyeti tahmini var. Bu arada sevgili Berke yazmış. Göztepe'nin kalecisi. Ben de oradan ona bir selam söyleyeyim. Başarılar dileyim maçta da. Gerçekten bence iki takımın da kalecisi 4-4'lük kaleciler. İkisini de yakından tanıyorum. Hem Şahap hem Berke. Şu ligin elle gösterilecek kalecilerinden, belki de en iyilerinden. İkisinin de yıllardır deneyimi var. Takım arkadaşları olmuşluğu da var. Gerçekten bence her takımın hayalini süsleyen kaleciler ikisi de. Ali Fuat 2-1 Sivas galibiyeti demiş. Onur Şahiner'den 2 asist bekliyorum demiş chatten King Nothing. İki takımın da taraftarının yoğun ilgisini görüyoruz abi. Bizim kadar en az taraftarları da şu an çok heyecanlı görüyorum chatte. Senden maç skoru isteyeceğim abi şimdi. Madem skorları aldık, tahminini bekliyorum.
<chuckles> Biraz önce söyledim ama sesim gelmedi herhalde. Ben yani az gollü olacağını düşünüyorum. Ya 2-1 ya 1-0 böyle bitecek. Ama kimin kazanacağını kestiremiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim.
1-0, 2-1 diyorsun. Abi ben de inan kestiremiyorum.
Aynen.
Çünkü gerçekten çok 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 güçlü iki takımın mücadelesi. Yani ne desek havada kalacak inanın. O yüzden ben de az gollü bir maç bekliyorum. Çünkü gerçekten Göztepe az gol yiyor. Zaten bunu maç öncesi bence analiz etmişsinizdir abi siz de.
Evet.
Siz de çok gol atıyorsunuz. Bakalım nasıl bir sonuca gebe olacak maç.
Yani bakalım biz de az gol yiyoruz bu arada. Yani siz herhalde 6 gol, biz 7 gol yemiştik.
Evet. Siz çok atıp az yiyorsunuz.
Evet.
Şu an öyle ön plana çıktı Sivas. Gerçekten yani liderliği aslında gösteren bir istatistik bence. Çok atıp az yemesi.
Evet.
Göztepe'nin biraz gol sıkıntıları vardı. Son iki haftada bunu aştı. Çok gollü galibiyetler aldı. Defansı onlar da defansıyla ön plana çıkan bir takımdı. Bakalım bu kalitesi yüksek maçta neler göreceğiz. Maçta başlıyor abi. Sen de açtın sanırım şu an Göztepe'den.
Aynen.
Evet, iki takıma da başarılar diyelim. Bir izleyici olarak bol gollü bir maç olmasını diliyorum ben. Eğlenelim burada. Ve Göztepe başladı maça Göztepe'nin vuruşuyla. Zirveyi çok yakından ilgilendiren maç başladı. Emre aldı topu. Şahin'e. Onur girdi araya. Abi bugün ben kilidi biraz camların oynayacağını düşünüyorum. Cam bölgesinin oynayacağını düşünüyorum maçta.
Evet. Evet. Orta sahalar çok önemli bu maçta.
Tutku. Biraz daha Göztepe galibiyete ihtiyacı olan taraf puan farkını azaltmak için. Bu arada çok tehlikeli bir pas Furkan'dan ama Şah Apçıklı tecrübesiyle aldı topu. Uzun da oynadı. Orada Mert Aslan var. Mert de yıllardır bek bölgesinde görev yapan çok değerli bir oyuncu. Çok tecrübeli. O araya güzel bir pas ama Şahap yine Şahap Tutku'dan önce inanılmaz şekilde onu sezdi ve çıktı aldı topu. Dakikalar 7'yi gösterirken 0-0'lık eşitlik. Abi nasıl başladı maç sence?
Valla Göztepe biraz daha atak başladı. Arkaya adam kaçırmaya çalışıyorlar. Ama Şahap uyanık olup <laughs> o topları aldı. Bakalım ilerleyen dönemde nasıl olacak oyun. Göztepe biraz daha baskılı ön tarafta.
Evet, bu arada şöyle ufak bir problemimiz varmış. FPS düşüyor gibi demişler. Ama ben de gördüğüm kadarıyla her şey stabil. Yayında çok kısa 10 saniyeliğine açıp kapatacağım yayını. Düzelmesi açısından. Can şöyle baktı ileriye, geri döndü. Sivas iyi kapanıyor. Can 1'le 1 üçgen. Orada İhsan dikkatli. Osman. Yüksel. Sivas yarı sahaya, diğer yarı sahaya yıkmaya çalışıyor oyunu ama bakıyorum hakeme oynayın dedi. Avantaja bıraktı. Bakış. Ata. Furkan.
Bakış orada orta sahada pas yapmaya çalışıyor Göztepe. Sivas'la bunu engellemeye çalışıyor. Birazcık Güngör abi bu arada mikrofonu biraz uzaklaştırabilirsen nefes sesin biraz fazla geliyor.
Ben pardon, pardon. Heyecandan. <laughs>
Heyecan var tabii abi. <laughs> Dakikalar 20'yi gösterirken bir gol yok.
Aynen. Ya
Golü bulan çok büyük avantaj sağlar bu maçta bence.
ya zaten FIFA 21'de genelde ilk golü atan takım kazandığı için iki takım da temkinli oynuyor. Bence biraz kendilerini, yani rakibini tartıyorlar. Neler yapacaklar diye. Biraz onun için maç şu an için kısır geçiyor ama ikinci yarı veya bir gol geldikten sonra maç daha da açılacaktır. Daha zevkli hal alacaktır diye düşünüyorum.
Abi birazcık daha mikrofonu uzaklaştırabilirsen chatten öyle geri dönüş alıyorum şu an mikrofonunla alakalı.
Tamam.
Bakış. Orada içeriye girecekti ama önünde kaldı tekrar Bakış'ın. Melih, İhsan. İhsan da gerçekten şu dakikaya kadar defansta bence müdahaleleriyle ön plana gerçekten çıktı. Çok kritik hamleler yaptı. Furkan.
İhsan zaten geçen hafta da haftanın takımına seçilmişti gösterdiği performansla. Biraz form düzeyi yüksek.
Bu arada tehlikeli geliyor Göztepe. Can, Tutku. Çok kötü bir vuruş. Şahap aldı. Çok çok önemli bir fırsat tepiyor Göztepe dakikalar 26'yı gösterirken. Melih.
Şu ana kadar istediğini yapan taraf Göztepe gibi duruyor. Sivas daha net.
Evet, bir tık daha çok pozisyon buldu Göztepe ilk yarım saat itibariyle.
Evet. Sivas'ın net pozisyonu yok. Oyun kurmaya çalışıyorlar.
Yani 30 dakikada aslında iki tane takımın bence orta saha mücadelesini izledik tamamen.
Aynen öyle. Yani iki tarafta birbirine diş geçiremedi. İşte orta sahası iyi basan, iyi baskı yapan takım daha da oyunu.
O ters bir vuruş. Bomboş. Melih, Şahap. Yine Şahap. Gerçekten çok çok önemli bir kurtarışa imza atıyor Şahap. Ata.
Göztepe bugün alışık olduğumuzun dışında, daha doğrusu benim alışık olduğumun dışında oynuyor.
Biraz belki de maça özel bir taktik yapmış olabilir diye düşünüyorum Göztepe.
Evet.
Bu maç özelinde. Belki de sizin Göztepe'ye karşı da hazırladığınız taktikler vardır.
Evet. Ya bugün bütün gün maçları izledik benle Yunus. Göztepe'yle alakalı.
Analizleri tamamen hazırlayıp sen sunuyorsun takıma Yunus'ta sanırım abi.
Yunus.
Tek tek maç.
Aynen öyle. Aynen öyle maçtan önce.
Bu arada tehlikeli bir atak olabilir. Furkan, Orhan kornere çeliyor. Dakikalar 40'ı gösterirken 0-0'lık beraberlik. Devrede 10 saniyeliğine yayını açıp kapayacağım arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim tekrar. Yayında ufak bir FPS düşme problemi var sanırım. Şimdi çok tehlikeli Halim. Yüksel orada çok kritik bir müdahaleye imza attı. Şahap yumrukladı. Furkan.